Teknolojik gelişme olarak en önemli gelişme ne olabilir ülkemizde?
Uçak yaptı, helikopter yaptı, her şey yaptı. Yani yapmadığı şey yok. Allah bin kere ondan razı olsun.
Yüzyılda demeyelim de şu 20 yıl içerisinde mevcut iktidarın yapmış oldukları işte İHA'lar, SİHA'lar yani görmedik, duymadık şimdiye kadar. Şu 20, yani yüzyıldan değil bence 20 yıldan bahsedelim. Çok güzel sanayi makinaları olsun, işte uçaktır, SİHA'dır, İHA'dır gibi şeyler. Çok güzel, olumlu neticeler aldık çok şükür Allah'ın izniyle yani.
SİHA'lar, savunma sanayi. İnsansız hava araçlarının dünya ticaretine sunulması yani nihayetinde. Ülkeye kazanılmış bir nakit para yani bu.
Milgem projemiz var galiba. Uçak gemimiz yapıldı. İnsan hava araçlarımız var. Silahlı, silahsız. Bunlar çıktı. Bunlar hep yerli savunma sanayinde olan şeyler. Ulusal düzeyde eskiye göre çok iyi noktadayız şu an. Yani bunları görmemek için kör olmak lazım. Yani ben 47 yaşındayım. Daha önce çivi bile üretemiyordu ülkemiz mesela. Şu an silah üretiyoruz. Yerli silahlarımız var. Piyade tüfekleri olsun, tanklarımız, toplarımız. Bunlar hep yerli üretimler. Dışa bağımlılığı azaltan şeyler. Bu da süper güç olma yolunda ülkemize katkı sağlayan şeyler.
Yani bu yapılan İHA'lar, SİHA'lar olsun, teknolojimiz, Altay tankları, yeni yapılan Kaan bildiğiniz üzere savaş uçağı var. Yani bunlar ülkemize çok faydalı şeyler. Yani bizim hem diğer ülkelere karşı görünüşümüz, cesaretimiz ve yükselişimiz demektir. Hem de kendi açımızdan geliştiğimizin, hani kendilerimiz artık bir şeyi başarabiliyoruz. Hani kendi dışarıda olan iletişimimizi kesmemiz, yani dışarıya bağlılığı azaltma.
Ya ülkemizin tabii ki İHA'ları, SİHA'ları benim için çok önemli. Artık kimseye muhtaç olmadan kendi gücümüzle üretebiliyoruz. Geleceğimiz olan gençlerimizin projeleri çok çok güzel. Yani yüzyılın ülkesi artık kesinlikle ve kesinlikle Türkiye diyorum.
Pilotsuz, yani pilotsuz derken direkt uçuran, üzerinde uçan bir şey olmadığı için, bir pilot olmadığı için, uzaktan kontrol olduğu için ve çok etkili olduğu için, hatta yurt dışına ihracat da yapıyoruz bunu. Sattığımız için bence SİHA'lar son 100 yılda savunma sanayi yapılmış en iyi silahlardan bir tanesi.
Savaş gemisi yapıyor, uçak gemisi yaptı.
İHA'lardır.
Türkiye'de araba yapıldı ki 80 yıldır yapamadığını adam 20 yılda yaptı. Uçak yapılmış ki Türkiye'nin hayalinde olmayan bir şeydi. Nasıl yapıldı? Şimdiye kadar liderler gelmedi mi? Veya niye yapılmadı?
Vallahi şimdi bu savunma sanayindeki yapılanlar ön plana çıkıyor.
Silah. Çünkü umudumuz silahlar. Şimdi silahlar, uçaklar olmazsa biz kendimizi nasıl koruyabiliriz?
Şeyler olacak. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yapılan tank, uçak savarlar, şunlar bunların yapımı.
SİHA'lar, İHA'lar vesaire
Yani işte en son yapılan İHA'lar, SİHA'lar.
Uçak sistemleri, gemiler.
O konuda bizim SİHA ve İHA'larımızın olduğunu söyleyebilirim. En basiti dışa bağımlılığımız bittiği için çok mutluyum. Onu peşin söyleyeyim. Dışa bağımlı olmak demek ülke savunmasının bittiği nokta demektir.
Arabası. Yani şu anda ben şu anda en çok çıkış yapan bence o yani. Eğer bu şekilde devam ederse değil mi?
SİHA'lar, İHA'lar, Anadolu hepsi, mühimmatlar tamamı muazzam bir şekilde gidiyor. Şu anda Türkiye dünyada söz sahibi olmaya başladı.
İHA, SİHA derim. İHA ve SİHA'lar. 100 yılın yatırımı. Yani ülkenin dimdik ayakta durmasına vesile oluyor yani.
İHA'lar ve SİHA'lardır. Bunda Türkiye için önemlidir. Yani gerçekten büyük bir projedir yani bunu benimsiyorum.
Diyebiliriz mi?
Türkiye eski Türkiye değil.
Gaz çıkartma gemileri, petrol gemi, o şey araştırma gemileri, sondaj gemileri. Ya say say bitmez ki. Bu o kadar şeyler yaptı ki yani İHA'lar, SİHA'lar, Bayraktar, Kızılelma, ondan sonra Kaan. Yani bunlardan daha başka ne sayayım? Her şey füzeler. Çeşit çeşit füzeler yaptı.
Kendi milli arabası. Yerli arabası hakkında güzel. Geçenlerde zaten İstanbul'da yeni havalimanında gördüm. Güzel bir teknolojiymiş. Yani çok beğendim. İnşallah daha iyisi olur.
İnsansız hava uçaklarımız, ondan sonra TOGG'larımız, yeni çıkan TOGG'larımız işte en güzel gençlerin hayali tabii.
TOGG tabii son zamanlarda üretilen TOGG. Ya, herkesin bütçesine göre bir araba vardır. Şu anki şartlarda çok da pahalı olduğunu düşünmüyorum işin açıkçası.
Bence İHA'lar, SİHA'lar.
Türk Silahlı Kuvvetlerin helikopteri, uçağı.
Şu anda TOGG yaptılar, uçak yaptılar biliyorsunuz.
Kendi uçaklarımız, İHA'larımız, SİHA'larımız.